Kalk şuradan. Niye peşimden geliyorsun yine?
Başka bir yolum yok ki.
Niye? Mesela gidip yine bir şeyler bulup gelip bana abuk sabuk laflar edebilirsin. Git bak, araştır. Belki ilkokulda falan birilerine mektup yazmışımdır ha?
Duygu, bak lütfen. Lütfen beni affet. Unutsak bütün olanları. Ha?
Unutulacak bir şey mi bu? Ya sana o kadar sinirliyim ki. Sen gidip o kadının evinde kaldığında bile ben seni dinledim değil mi? O kadın geldi, sonraki gün benden ertesi gün hapı istedi. Ben geldim sana sordum. Anlattıklarına inandım değil mi? Sen niye bunu bana yaptın? Aylarca, haftalarca peşimden koştun. Aşkından ölüyorum, bitiyorum ayağa çektin. Senden hiçbir beklentim yok. Sadece yanında durmama izin ver dedin. Ama kalktın, ilk fırsatta beni seni aldatmakla suçladın. Hayatımda senin gibi bir insana yer yok. Git, bir daha da gözüm görmesin seni.
Duygu, ben seni gerçekten çok sevdim.
Aşk adına işlenen günahlara benim karnım tok pilot bey. Seveceksen adam gibi seveceksin. Aşk hiçbir günah masum kalmaz. Şimdi git.
Bak eğer gidersem, eğer senin peşini bırakırsam ben ölüme koşarım. Eğer sen yine de git diyeceksen, tamam. Gideyim.
Git. Defol.
Öyle olsun.
Dur. Eğer elimi tutmama izin verdiysen kalbime girmene de izin vermişim demektir. Seni şapşal. Bir daha benim hakkımda böyle şeyler düşünürsen senin doğduğuna pişman ederim.
Ben zaten doğduğuma çoktan pişman olmuştum be Duygu. Bak bu gülümseme için var ya, ömrümün geri kalanından gözümü bile kırpmadan vazgeçerim biliyor musun?
Yakup, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hüdaverdi nerede?
Çıktı. Sana ulaşmak yine zorlaşmaya başladı. Telefonu nerede?
Artık kullanmıyorum.
Niye?
Öyle gerekti.
Peki. Kardeşinin cüzdanını mahallede düşürdüğü günü anlatmıştın ya.
Evet.
Ben o gün mahalleye girip çıkanları güvenlik kamerasından tarattım.
Sen benden ayrılınca Tuğçe dükkanında bitti, hayırdır?
Yok bir şey. Ben ona hep seni ne kadar sevdiğimi anlatıyordum. Gerçi ben herkese onu anlatıyorum ama benim lügatımda senden başka kelime yok ki be Duygu.
Duygu. Hani ben senden ayrı kaldım ya. Ölmüş gibi hissettim kendimi.
Bir daha ayrı kalma o zaman.
Yok. Kalmam. Artık ölsem de senden ayrı kalmam. <clears throat> Duygu. Hani biz şimdi birbirimizi seviyoruz ya.
Evet.
Yani birbirini seven insanlar aynı çatı altında kalmaz mı? Yani daha iyi olmaz mı öyle?
Evlilikten mi bahsediyorsun sen?
Ha, yok yani ben hani hayır.
Hayır.
Yani evet tabii ben şeyden evlilikten.
Yok Pilot Bey, yok. Daha henüz test aşamasını başarıyla geçemedin. Hele ki bu son vukuatından sonra bırak evliliği, sözün nişanı bile unut derim.
Ha. Ne yapalım? Bekleyeceğiz o zaman. Gerçi ben bu bekleme işlerini hiç sevmem. Hatta nefret ederim ama sen olunca beklemek de güzel oluyor be. Seni beklemek. Senin için beklemek. Güzel yani. Sen de güzelsin.
Ama istersen aileme arkadaş olduğumuzu söyleyebilirim.
Hı?
Yani birlikte olduğumuzu, birbirimizi sevdiğimizi.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi. Hatta istersen birlikte söyleyelim.
Ne zaman?
Hemen bu akşam.
Olur. Tamam o zaman şey yapalım biz. Kalkalım o zaman. Hadi kalkıyoruz.
Dur, dur, dur. Sakin ol. O kadar da hemen değil.
Ha.
Yani böyle işler acele olunca daha iyi olmuyor mu?
O kadar da değil.
Ha.
Yani ben anneme biraz çıtlattım zaten. İstersen yemekten sonra bize kahve içmeye gideriz.
Olur. Seninle içilen kahve cennetten sipariş edilmiştir.
Hadi yemeğini ye.
Yiyorum.